Yeni yapılanmaya giden Avrupa Türk Demokratlar Birliği İsviçre Şubesi, Hilton Otel'de düzenlenen tanıtım toplantısında yeni yönetimini kamuoyuna tanıttı.
Her şeyden önce pek çok kişiye, birçok değerli kardeşime, arkadaşıma şükran borçlu olduğumu ifade etmek istiyorum. Hayırlara vesile olur.
İsviçre'de birinci yıl sunumu yapıldıktan sonra yeni yönetimin tanıtımına geçildi.
Ben çok çok teşekkür ediyorum. Her geçen gün İsviçre'nin her bölgesinde mahalleye varasıya kadar tabana ineceğiz. Gördüğünüz üzere on üç birimimiz var. Aramızda yine kıymetli iş adamlarımız bu başkan yardımcılığı olarak da görev alacaklardır. Ben tekrar hayırlara vesile olsun diyorum. İnşallah bundan sonra hep birlikte güzelliklere vesile olacağız. Tekrar hayırlı uğurlu olsun. Araştırma Geliştirme Başkanı Nagihan Kesat yeni görevinde hayırlı olsun.
Yeni dönemde Merkez Karar Yönetim Kurulu kırk beş kişiden oluşacak. Yeni yapılanmada on üç kişi Merkez Yürütme Kurulu, beş kişi Denetleme Kurulu ve beş kişi Disiplin Kurulu'nu oluşturacak. Avrupa Türk Demokratlar Birliği Genel Başkanı Süleyman Çelik, yeni yapılanma hakkında katılımcıları bilgilendirdi.
U E T D İsviçre Teşkilatımız bir buçuk yıllık bir teşkilat ama diğer teşkilatlarımıza örnek teşkil edecek kadar çok faaliyet yapan, çok faal bir teşkilatımız. Genç bir U E T D İsviçre Başkanımız var. Her hafta bir etkinliğe imza atıyor. Bu dönemde daha çok büyük işlere imza atacak. Bugüne kadar çok yüksek düzeyde yapmış olduğu programlara paralel olarak da bundan sonra yeni yapılanmayla birlikte daha çok halka da inecek. Nerede İsviçre coğrafyası içerisinde bir vatandaşımız varsa oraya ulaşacaklar inşallah. Bunun yanında U E T D İsviçre bugüne kadar hiçbir S T K'nın yapmadığını da gerçekleştirdi. Bunu da daha genişletecek. Buradaki bütün S T K'larla birlikte çalışacak. Zaten birlikte çalışıyor. Ee, iki bin on dört yılında İsviçre'de federal bazda genel bir parlamento seçimleri var. Bu seçimlerde de U E T D İsviçre'den beklentilerimiz var. Siyasi katılıma önem veren siyasi katılım projesi gerçekleştirip buradaki yaşayan Türk ve Türkiye kökenli vatandaşlarımızın İsviçre'deki seçimlere katılmalarını sağlayacaklar.
Genel Başkan Yardımcısı Köksal Kuş, çalışmaların hız kesmeden devam edeceğini söyledi.
Şimdi bu yapılanma e, bizim genel merkezimizde başlayan, yani Merkez Karar Yönetim Kurulu ile e, birlikte kırk kırk artı on artı on e, şekliyle oluşan bir yapılanmadır. Ve biz e, bütün teşkilatlarımızı, diğer ülke teşkilatlarımızı, bize bağlı bütün teşkilatları aynı yapıda görmek istediğimiz için e, İsviçre'ye de bu yönde telkinde bulunduk. Arkadaşlarımız da çok kısa zamanda yeni yapılanmaya uygun olarak e, teşkilatlarını İsviçre, e, e, İsviçre'yi bu şekilde yapılandırdılar. E, olması gereken bir yapılanma. Bizim genel merkezimizin yapısına uygun bir yapılanmadır. E, bu şekliyle arkadaşların çok başarılı olacağına inanıyorum.
İsviçre U E T D Şubesi yetkilileri vatandaşa her zaman en iyi hizmeti sunabilmek için ellerinden geleni yapacaklarını ifade ettiler.
Malum biz İsviçre'de yeni kurulmuş bir teşkilatız. on yedi ay oldu. Bu kısa süreye birçok çalışmayı sığdırdık hamdolsun. Malum genel merkezimizde on Şubat iki bin on üç tarihinde kongre, genel kongresini gerçekleştirdi. Ve bunun akabinde, genel kongrenin akabinde bölgesel ve ülke bazında yeni bir yapılanma sürecine gidildi. Bu yeni yapılanma süreci nasıl oldu? Biz bundan evvelki yönetimde on yedi kişi vardı. Şu anda Merkez Karar Yönetme Kurulu kırk beş. Bu kırk beşin içerisine beş denetleme kurulu dahil oldu. beş disiplin kurulu dahil oldu. Bir de ayrıca ana yönetim, Merkez Yürütme Kurulu on üç kişiden oluştu. Bu şekilde bugün itibariyle inşallah yarın yeni yönetim İsviçre'de faal olacak.
Yeni dönemde faaliyetlerimizin başında kadın denilince zaten ilk akla gelen çocuk ve aile oluyor. Dolayısıyla bizler de hanım kolları, kadın kolları olarak e, aileden başlayacağız. Ve özellikle İsviçre'de de Avrupa'da olduğu gibi yarayan kanalardan, yarayan, kanayan yaralardan biri de e, koruyucu aile sıkıntılarımız var. Jugendheim'lara verilen çocuklarımız var. Burada da bizler kadın kolları olarak hatta bunun bir ön çalışmasını yaptık. İsviçre'de özellikle Aarau ve Basel bölgelerinde e, müthiş bir şekilde e, koruyucu aileye ihtiyaç var. E, ve Ekim ayında Basel'de yapılacak olan seminere kadın kolları olarak katılacağız ve e, koruyucu aile olmanın şartlarını inşallah e, öğreneceğiz ve e, bizim toplumumuzdaki Türk çocuklarını Türk ailelere yönlendirmeye çalışacağız.
Gençlik olarak e, bugüne kadar çok birçok faaliyetler gerçekleştirdik. Bunlardan e, futbol turnuvası düzenleyerek gençleri bir araya getirmek de hedef zaten. Bizim asıl amacımız da İsviçre'nin çeşitli bölgelerinde, hatta Avrupa'nın çeşitli bölgelerinde yaşayan bütün gençleri bir araya getirmek. Ama tabii ki buna İsviçre'den, biz İsviçre görevini üstlendiğimiz için İsviçre'den başlayacağız.
İsviçre'de çeşitli bölgelerde yaşayan bütün gençleri bir araya getirmek ilk hedefimiz. Bundan sonrasında gençlerin sosyal statülerini e, asimile olmalarının öne, önüne geçebilmek için kültürel faaliyetleri ve daha sonrasında kişisel gelişimlerini ilerletebilmek için kişisel gelişim faaliyetlerini düzenlemek amacıyla bundan sonra hedeflerimizde öncelikle bunlara yer vereceğiz.